Motosiklet istasyonundan hepinize selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz ben çok geziyorum, çok dolaşıyorum. Bugün de e, bu Rumeli Feneri'ne gidelim dedik. Ya İstanbul'a yakın böyle gezilecek, görülecek bir sürü çok güzel yer var. Bunların hepsine gitmek lazım. Gerçekten hani bazen İstanbul'un içerisinde şeyden uzakta kalıyoruz yani. Ya nasıl gideceğim abi, nasıl yapacağım, ne edeceğim, oraya şimdi gitmek falan. Bir de İstanbul'da güzel yer yok sanıyoruz doğayla ilgili. Kesinlikle var abi, sağda solda. Yani çok kalmadığını ben de farkındayım. Bu konu beni de üzüyor ama var. Bir şeyler var yani. Bu Garipçe köyü, işte Rumeli Feneri, o tarafa doğru gidiyoruz. Zaten şöyle söyleyelim yani motosiklet kullanan arkadaşlar biliyor. Ama bu olay başka bir şey. Yani hafta sonları kendimize geliyoruz bununla beraber. Yani gerçekten çok iyi hissediyoruz, sürüyoruz, ediyoruz, dolaşıyoruz. Bunlar çok kendimizi motive eden şeyler. Zaten insanın şöyle bir şey yapması gerekiyor. Ya kendine motive edecek bir şeyler bulması gerekiyor. İlla bu olacak diye bir şey söylemiyorum. Bu bizim ruhumuza neşe katıyor, neşemize enerji veriyor. O tarz şeyler yapıyor. Ki bak adamlar bisiklet biniyor mesela, mutlu oluyor. Bir şeyler yapmak gerekiyor. Yani sadece işe gidip gelerek veya işte şehrin içerisinde hapsolarak yapılmaz böyle şeyler. Ha, hep şöyle bir şey oluyor. Ya abi işte benim motor ufak motor, işte nasıl yapayım ondan? İşte benim motor şöyle motor, gidemem. Böyle bir şey yok abi. Ben Keeway Superlight yüz elli ile başlamıştım motosiklete. Ve o Keeway'imle inanın bir de motoru rektifiye edilmişti. İyi bir rektifiye de değildi. Rezillikti yani. Bildiğin rezillikti. yirmi beş bin yirmi yedi bin kilometre yaptım o motosikletimle. Ve dediğim gibi hiçbir sorun yaşamadım. Yani bakacaksın. Motosikletlerine, insanın motosikletine bakması gerekiyor. Çünkü motosikletler sahiplerle, sahipleriyle konuşur arkadaşlar. Yeni Mahalle Rumeli Kavağı'na doğru döndüm. Rumeli Feneri. Abi bize gidiyorsa doğru gideceksin dedi ama gördün mü? Bak abi bunlar olacak. Bu tipler olacak. Tipe baksana. Dana.
Toplanmışlar gidiyorlar. Bak buradan garipçe Rumeli Feneri tabelasını takip ediyorum. Ben tam gelmek istediğim yola geldim şu anda. Dediğim gibi işte ben böyle başladım motosiklete ve ilk önce Q V Superlight'ım vardı. yüz elli C C'lik makinaydı. Ya abi çok mutluydum makinayla. Acayip mutluydum. Kesinlikle yetiyordu yani. Ardından gibi G V iki yüz elli oldu. G V iki yüz elli ile de mutluydum. Zaten şöyle bir şey var ya, arkadaşlarım da söylerlerdi. Ya abi sen her aldığın motorla çok mutlusun ya. Her aldığın motor çok mu iyi? Abi bunun onunla alakası yok ki. Motosikletin C C'si, gücü, markası, modeli yoktur arkadaşım. Motosiklet ruhu taşır. Biz ruhumuzu taşıyoruz üzerinde ve taşıdığım ruh hep aynı ruh. O yüzden bu gezme dolaşma işlerini çok severim zaten, keşfetme işlerini. E, bu da bize her zaman aynı şeyi hissediyor. Yani benim şöyle işte beş yüz basacağım, işte şu kadar basacağım, böyle bir hevesim yok. Ha, tabii ki kim istemez ki, istemez ki güzel kuvvetli makine. Yerde de köpük varmış, çok fena kayıyor. Herkes ister daha kuvvetli makine, işte daha iyi makine. Ya şu anda Shadow yedi yüz elliye biniyorum ve acayip mutluyum. Acayip keyif alıyorum. Zaten çok iyi bir makine, kuvvetli bir makine. Kanalda bununla ilgili videoya da bakabilirsiniz isterseniz. Ya o yüzden insanın bunları şey yapması gerekiyor. Yani bilmesi gerekiyor. Elindekiyle mutlu olmayı bilmesi gerekiyor. Yani sürekli şikayet eden, sürekli eleştiren, ya abi işte Allah belasını versin, şu şöyle çıktı, bu böyle çıktı. İşte zaten bu hükümetten bir şey olmaz, işte o hükümetten bir şey olsa ötekinden hiçbir şey olmaz falan tarzında cümleler değil de biz yaşamaya bakalım biraz. Evet, bir şeyler yapmamız gerekiyor ülke için. Ama herkes bulunduğu konumda, bulunduğu yerde iyi şeyler yaparsa o zaman düzelecek her şey. Emin olun düzelecek. O zaman asıl bir şeyler olacak. Yani sen gidip oturup bir şeyleri içip ülkeyi kurtarıyorsan ve hiçbir şey yapmıyorsan o zaman sıkıntı var. Sen de gitsin o görev mevkilerine, sen de aynı şeyi yaparsın. Baksana yollara baba, güzel yani. Mutluluk verici yollar bunlar. Asfalt çalışması varmış. Ülkemizin güzel asfaltları, bak çukurlar falan var bunlar. Burası Türkiye. Yani asfalt çalışması yaparken en önemli dikkat edilen şey size Türkiye'de olduğunuzu hissettiriyorlar. Yani bu da özel bir şey. Ki hangi ülkede var bu ya? Bir de şikayet ediyorsunuz. Asfalt çalışması yapmış, logar kapağını yükseltmemiş. Yani oraya çünkü öndeki abi düşsün, böyle bir karter patlasın orada. Böyle sıcak karterler patlasın. Güzel bir yolda kalma, kalmaları olsun. Buralar sonuç olarak romantik yapılan yerler. Gözlemlediğimiz kadarıyla Rumeli Feneri Apache'siyle meşhur bir yer.
Ya çok fazla pis şeyle karşılaştık. Özellikle kalenin içi rezil halde. İçeride zaten gittiğimiz zaman yine birkaç tane tef şey yapıyordu. Duvarların üzerine çıkmış takla makla atıyor. Bir şey, tuhaf tuhaf hareketler yapıyor. Kalenin bütün duvarlarına kötü kötü böyle enteresan enteresan şeyler yapılmış. Yani yazı yazılmış, çizilmiş. Bir sürü şey, insanın hiç hoşuna gitmiyor bu ya. Hani bu böyle güzel bir yer. Hani sonra dedik bir şey oluruz. Biz bu coğrafyayı seviyoruz. Şöyle keşfe gidiyoruz. Normalde bu taraftan gitmemiz gerekiyor. Biz bir keşfetmeye gidiyoruz. Böyle güzel bir yer nasıl olur da bu halde bırakılır diye kendimize soruyoruz. İçeride içki içilmiş, işenmiş her yere. İşte sağa sola tırmanmış arkadaş var, var zıplıyorlar aşağı doğru. Adam oradan geçiyoruz toz atıyor. Ya buraya güzel bir şeyler yapılsa çok güzel olur. Böyle güzel sürüş rotası olur. İnsanlar gelir hafta sonu dinlenir. Ya biz burada oturduk güzel bir manzaraya karşı. Resmen deşarj olduk yani, kendimize geldik. Şimdi şöyle biraz keşfe başlayalım. Bakalım buralarda neler var. Buranın yeşili falan da güzel yani. Karadeniz'in sınırı olduğu için. Oh, şuraya baksana, ağaç ne güzel kapatmış yolu ya. Şurada çeşme gibi bir şey var. Yolların güzelliği. Efendim? Evet, harika. Kaleye dolaştık. Kalenin görüntülerini göreceksiniz. Biz buraya gelirken işte Sarıyer'e geldik Maslak üzerinden direkt. Hani sahilde trafiğe yakalanmayalım diye. Ardından geldikten sonra da ee, Sarıyer'den zaten tabelaları takip ettiğiniz zaman Rumeli Feneri'ne gelebiliyorsunuz. Rumeli Kavağı ile karıştırmamak gerekiyor. Bir de Rumeli Kavağı var. Orası başka. Yine ama gidilip görülme, gidilip görülse güzel olacak bir yer. Ama dediğimiz gibi yani karşılaştığımız tipler bizi çok şey yapmadı. Çok hoşumuza gitmedi, mutlu etmedi. Baksana burada evler yapılmış yine. Bakalım buralar nerelere gidiyor. Evlere bak ya, harika. Havuzlar falan. Baya güzel. İnekler, havuzlar. Baksana reis hopluyor. Baksana şuraya ya. Buraya var ya kamp yapmaya gelinir ha.
Gerçekten harika. Evlerin yeri nasıl ama?
Herkes kalkmış ya.
Şey, ee, rant gelmiş buraya da. Biz bu yolları bilmiyoruz. Bu yollarda kayboluyoruz. Bakıyoruz nerede ne var. Ups. Oraya bile yol kapalıdır yazmış. Altına da köpek vardır yazmış. Lan köpek olsa ne olacak? Bizde de motosiklet var. Burası da özel bir mülk. Fener Işığı Kafe yazıyor. Ha, Fener Işığı Kafe de burasıymış. Güzel yerler var ya buralarda. Gelip keşfedilmeli. Hatta bir gün buraya kahvaltıya falan gelebiliriz.
Yani birçok arkadaşımız İstanbul'da yaşıyordur. İstanbul'da yaşayıp buraya gelmeyen arkadaşlarımız vardır. Ki kaldı ki İstanbul dışından gelip buraya gelecek kaç kişi vardır? Çünkü genelde dışarıdan gelen insanlara böyle yerler aksedilmiyor. Zaten şey de yapılmamış yani hani e, güzel bir şekilde şekillendirilmemiş. Gördük kalenin haline, kalenin içinin halini gördük Rumeli Feneri'nin orada. Ya gerçekten içler acısı. İnsan üzülüyor. Niye böyle diye. Keşke daha güzel olsa diyor yani. Demiyor değil bunu. Kalenin her yerine işemişler. Kale sidikli kale olmuş. Şuradan Rumeli şeyine iniyor. Neydi? Rumeli kavağı mıydı?
Sen şöyle bir yeşile kavuşunca sıfırlıyor valla. Böyle yerlerde giderken bilmediğin yollarda yoldan gözünü ayırmamak gerekiyor. Ya viraj falan ayrı da var, bir de çukur. Çukur olayı var. Yani çukura girip girip malzemeyi darmadağınık edebilirsin. Ona da çok dikkat etmek gerekiyor.